Hamza, Yağmur, neredesiniz?
Bırakayım.
Niye ka- saklandınız siz?
Ayı var çünkü.
Ne var?
Korkuyoruz.
Neden korkuyorsunuz?
Ayı.
Ee, bir var.
Biri var mı?
Ben bakıyorum bile.
Kim var?
Ee, ayı.
Bakıyorum ben.
Nerede gördün sen onu?
Ee, benim adamda.
Hadi gel. Gel hadi gel.
Senin yatağında mı?
Hadi gel gel.
Bakalım mı yavaş yavaş? Dur bakayım bir. Siz önden gitmeyin. Yavaş gidin. Yavaş yavaş. Kim var?
Ee,
Yakalayalım bekleyin. Hangi odada? Bu odada mı?
hayır.
Hani? Dur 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 dur.
Ama hiçbir şey yok.
Hani? Kim var? Ana. O ne? Yağmur o ne? O ne?
Ayı kalk.
Onu kim koydu oraya?
Ayı kalksana.
Bunu kim koydu buraya?
Ayı kalksana.
Ben koyayım.
Kim şaka? Kim yaptı bu şakayı bize?
Ben yaptım.
Sen mi yaptın? İyiydi.
Yok ben yapmadım bu.
Yağmur sen mi yaptın o şakayı?
Hayır bu.
Hayır bu.
Hayır bu.
Niye birbirinizin üstüne atıyorsunuz ama biz çok korktuk.
Ama ama ayı kalktı ama.
Korktun mu? Ayı, ayıcık uyumaya gitmiş ama oraya.
Kalksın.
Ama sen, sen mi yaptın bu şakayı?
Evet hadi onu eğlenin.
Sen kendi yatağını yatırmışsın ama babacığım sen bunu. Biz nerede yatacağız?
Ee, istiyorsanız bir yerde yattığını göstereyim. Burada
Ah çok
Ha.
yatabilirsiniz.
çok korkunç bir şakaydı bu Hamza. Gerçekten biri yatıyor sandım yatağımda.
Burada doğru tamam mı?
Hadi kaldır onu artık yerine geçsin.
Siz abi sen kapıda dur tamam mı?
Çok mu korktunuz siz?
Sen kapıda dur abi tamam mı?
Bir daha böyle yapmayın tamam mı? Çok korkuyoruz bak.
Ama bir daha çek.
Tamam hadi görüşürüz.